Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, yanımızda zürafa da var arkadaşlar. Bugün video çekeceğiz. O savaş videosu demiştim ya. İşte o zaman geldi arkadaşlar. Ben bunu şişirirken e, ben videoyu durduracağım arkadaşlar. Ben bunu şişireyim, hemen geliyorum. Arkadaşlar ben bunu bayağı şişirdim. Şöyle göstereyim. Geri kalanından sizlerle beraber şişireyim arkadaşlar. Şu kadar bayağı şişirdim. Geri kalanını sizlerle beraber şişireyim. Tek başıma arkadaşlar. Nefesim de biraz kısa oluyor. Ama olsun.
İnsan bir sese de Ramohan diyor.
Ha?
İnsan bir sese de o kadar Ramohan diyor.
Video çekeceğim, bekle.
Oğlum bir bak markete gidelim mi lan?
Arkadaşlar bu böyle. Ha?
Markete.
Abi şimdi zamanımı nereden çıkarttın?
Oğlum gidek ya, yüz liram var benim.
Ha?
yüz liram var benim, gidek.
Ben, ben yalnız para harcamam.
Ha?
Ben yalnız para harcamam.
Benim var zaten para.
Tamam, <laughs> seninkini harcarım. <laughs>
Senin
Abi.
senin sikimini sik. Ne video çek. Al.
Arkadaşlar şimdi videoya geçeceğiz.
Nasıl bu?
Ama arkadaşlar ee, bekleyin. Bir anastratı falan alayım, kameranın içine ettin. Lan çek ayaklarını. Ayaklarını çek. Ayaklarını çek, kameranın içine ettin.
Evet, yardım.
Ha, kır. Arkadaşlar bunlar vardı. Bu böyle böyle vardı.
Oğlum ne ara altın?
Aa, bunun kafasını bulamadık. Neyse arkadaşlar, ondan sokmayayım.
Amına kodumun kapısı burada ya.
Böyle var, böyle var. Ya oğlum. Bunun kafasına sen, sence bu hiç uygun mu?
Ne bileyim.
Bak bakayım. Uygun mu?
Ne bileyim.
Korkunç oluyor. Arkadaşlar bunu sokacağız. Şunun bir parçalarını takalım. La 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 la. Girmiyor neyse. Arkadaşlar videoya.
Fenerliler kudursun.
Oğlum kamera burada lan, kamera burada. Arkadaşlar şimdi videoya başlayalım. üç, iki, bir, bye. Aa, kontroller bozuldu. Du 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 du.
Ah! O ses de neydi? Vay be! Böyle sesler de çıkabiliyormuş. Az önce bir şey düşüyormuş diye gördüm. Ah! Ah! Bir dakika. Ah! Gerçekten o ses neydi? <laughs> Ah! Ey dostlar, o ses de neydi? Hemen gidip bakmalıyım. Dit dit dit. Aman tanrım. Aa! Ya böyle sesler geliyor ama bu sesleri hiç hayatımda böyle ses duymadım. Hemen gideyim. Aman tanrım. Oh. Hı? O ses de neydi? Ya. Herkese merhaba, ben geldim. Hızımla hepinizi gönderdim. Bu adamın burada ne işi var? Ee, o da orada şaşırmış olabilir. Biz burada şaşırıp yıkılmıştık da. Ne şaşırıyorsunuz ya? Özel güçlerimle sizi dövmem için mi? <laughs> O ses ne? Aa! Aa! Adam korkudan beni de yıktı. Hepinizi öldüreceğim. Cün cün cün. Aa! Aa! Ah! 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 Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor? Ah! Dostlarım, ne oluyor? Ah! Bunun bedelini sana ödeteceğim. Arkadaşlar, buna bir son verelim. Zürafa. Hmm, birisi beni mi çaldı? Oradalar Sonic ve dostlarım. Hemen onları kurtarayım. Hmm. Aa, bu da ne? Ah. Ah. Ah.
İşiniz bitti. Dur bakalım. Hayırdır lan? Du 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 du. Dostlarım için her şeyi yaparım. Ah. Son.